Herkese merhaba. Bugün akademik dünyanın en karanlık sırlarından birini beraber ele alacağız. Hızlı ve anlayarak akademik makale nasıl okunur, bunu beraber konuşacağız. Çoğu öğrenci için akademik makale okumak gerçekten çok zor ve çok saatler alan bir süreç. Ama aslında bunun bu kadar uzun ve zor olmasının bir sebebi yöntemini bilmiyor olmanız. O yüzden ben size bugün en pratik haliyle bunun yöntemini anlatıyor olacağım. Şimdi eminim ki siz bir gecede bir makaleyi zar zor bitirirken başkaları onlarca makaleyi nasıl anlayarak okuyabiliyorlar? Hızlı ve anlayarak makale okumak mümkün mü diyor olabilirsiniz. Cevabım evet. Şimdi size nasıl olduğunu anlatacağım. Öncelikle bir makaleyi açtığınız zaman ilk olarak başlık ve özet kısmına bakmanız gerekiyor. Bunu yapmanızın sebebi literatür taraması yaptığınızda çok fazla makaleye arka arkaya bakacağınız için ihtiyacınız olan ve olmayan makaleleri ayırmanız gerekiyor. Bunu da tabii ki bütün makaleyi sonuna kadar okuyup da aa aslında bu makale benim hiçbir işime yaramıyormuş demektense en baştan başlık ve özet kısmından anlayabilirsiniz. Çünkü eğer bir makale işinize yarayacaksa yüzde doksan olarak bunu özetinden anlamanız mümkün. Uygun olmayanları bu aşamada elemeniz gerekiyor. Özellikle özet kısmında bakmanız gerekenler tarihi yeni bir makale mi, yazarı bu alanda bilindik bir yazar mı, bir akademisyen mi ve yöntem olarak kullanılan yöntem sizin ihtiyaçlarınıza uygun mu? Bu bilgilere bakarak kolaylıkla bu makalenin ihtiyacınıza uygun olup olmadığını anlayabilirsiniz. Özellikle çok çok eski makaleleri, iki binden önceki makaleleri, böyle adı sanı duyulmadık yazarlara ait makaleleri, literatürde hiç bilinmeyen insanlara ait makaleleri ve düzgün bir veri toplama yöntemi olmayan makaleleri baştan elemenizi öneririm. Onun dışında zaten konunun uygun olmaması sizin ihtiyaçlarınıza uygun olup olmadığını gösterecek şeydir. Şimdi başlık ve özet sizin ihtiyaçlarınıza cevap veriyorsa o zaman okumayı stratejik ve hızlı bir şekilde yapmanız gerekiyor. Yani başlık ve özet uygun diye oturup makaleyi baştan sona saatlerce okumamalısınız. Bunu yapmanızın nedenlerini de açıklayacağım ama öncelikle başlık ve özet ihtiyaçlarına cevap veriyorsa okumanız gereken yerlere bakalım. İlk okumanız gereken makalenin ilk paragrafıdır. Bu genellikle bütün konunun genelini size yansıtır. Daha sonra bütün ara başlıklara bakmanız gerekiyor. Bu ara başlıklar sizi yönlendirecek ve makalenin geneliyle ilgili aklınızda bir ana hat çizmenizi sağlayacaktır. Daha sonra bütün paragrafların ilk cümlelerini şöyle bir hızlıca gözden geçirmenizi tavsiye ediyorum. Bu noktada da o paragrafların nelerden bahsettiğini ve makalenin genel akışının hangi konudan nereye geçirildiğini kolaylıkla anlayabileceksiniz. Daha sonrasında bütün bölümlerin ilk paragraflarını şöyle bir bakın. Çünkü genellikle o bölümün neden bahsedeceğini ilk paragraflar belirler.
Daha sonra giriş bölümünün ilk ve son paragraflarına bakmanız yine konunun nereden alınıp hangi sonuca bağlandığını, nereye getirildiğini size söyleyecek. Son olarak da sonuç bölümünün ilk ve son paragrafları sonuç bölümündeki o tartışmanın hangi yöne yönlendirildiği konusunda size fikir verecektir. Peki bu stratejik okumanın ne tür faydaları var? Öncelikle bu size vakit kazandıracak. Çok hızlı bir şekilde makalenin geneliyle ilgili bir fikriniz olacak ve bu çalışmanın ana hatlarını anlayabileceksiniz. Böylelikle eğer bu makale gerçekten işinize yarayacaksa, gerçekten kullanacaksınız bu makaleyi, o zaman tekrar okuduğunuzda zaten bu ana hatlarla ilgili bir fikriniz olduğu için ikinci bu makaleyi baştan sona okuduğunuzda daha hızlı okuyabileceksiniz. Gelelim makalenin metodoloji kısmına. Metodoloji kısmını anlamanız için birazcık akademik beceriler geliştirmiş olmanız gerekiyor. O yüzden metodoloji kısmına eğer makalesinin ihtiyaçlarına cevap vermiyorsa ve stratejik okumayı yaptıktan sonra bu makale ne anlatıyor yahu sorusunu kendinize soruyorsanız hiç metodoloji kısmına bakıp da vakit kaybetmeyin. Çünkü bu kısım sizi biraz oyalayacak bir kısım. Ancak bu işin şöyle bir güzelliği var. Bir süre sonra makaleyi ve o alandaki çalışmaları okuduktan sonra göreceksiniz ki belli bir standart bir metodoloji ilerliyor. Ve siz bu alandaki kullanılan metodolojinin standardını anlayana kadar size tavsiyem literatür taraması yaparken ve elinizdeki makalelerin işinize yarayıp yaramayacağını anlamaya çalışırken ilk okuyuşta verilere boğulmayın. Ana hatlara bakın. Oradaki metodolojinin nasıl bir şey olduğunu zaten tekrar tekrar farklı makalelerde benzer şekillerde gördüğünüzde bir süre sonra zaten o metodolojiyi otomatikman anlıyor olacaksınız. İşte o noktada detaylı verilere bakabilirsiniz. Akademik makalelerle ilgili size vermem gereken önemli üç tane ipucu var. Öncelikle akademik makaleleri tek seferde bütünüyle tüm detaylarıyla anlamaya çalışmayın. Bunu gerçekten profesyonel bir şekilde akademik makaleler okuyan kimse tek seferde yapmaz. Ve tek seferde bir makaleyi bir oturuşta tüm detaylarıyla anlamaya çalışmak aslında biraz acemi işidir. İkincisi, literatürdeki makaleler kendi kendilerini bir şekilde tekrarlarlar. Bu ne demek? Mesela bir makalede anlatılan bir çalışma sürekli bazı makalelere referans verir ve siz bir süre sonra o makaleleri okuduğunuzda görürsünüz ki aslında her makale birbirine referans vererek bir bütünü anlatıyor olur. O yüzden literatürü kavrayana kadar kendinize karşı anlayışlı olmanızı tavsiye ederim. Okumalarınızı sıkı sıkıya bu yöntemi kullanarak devam ettiğinizde zaten siz de o literatüre aşina olacaksınız ve o büyük resmi gördükten sonra makaleleri okumak sizin için hem daha keyifli hem de çok daha kolay bir hale gelecek. Son olarak da makale okuma hızınızın ve anlamanızın gelişmesinin aslında pratikte olacağını unutmayın. Siz ne kadar çok makale okursanız, ne kadar çok detaylarda boğulmadan büyük resmi görmeye çalışırsanız aslında o kadar hızlanacaksınız ve o kadar anlayışınız gelişecek. Bunları da unutmanızı tavsiye ederim. Son olarak makale okumakla ilgili size tavsiyem referanslara göz atmayı unutmayın. Bunun da önemi şu, Bir alanda nasıl makale bulabilirim diye düşündüğünüzde aslında size o alanla ilgili en güvenilir, en doğru, en kolay ulaşılabilir makaleleri referanslar bölümü verecek. Ben genellikle şöyle yaparım, bir alanda bir araştırmaya başlayacaksam o alandaki en popüler makalelerden birini alırım ve onun referanslarındaki bütün makalelere şöyle bir göz gezdirir, o makaleleri okuyarak, okuyarak başlarım. Zaten o referanslar en popüler makalede en kapsamlı makaleleri ve en önemli makaleleri ele aldığı için daha sonra detaylara gitmek çok daha kolay oluyor. O yüzden Google'ın başına geçip de veya veri tabanlarının başına geçip de size uygun makaleleri arayıp çıkarmaya çalışmaktansa aslında bunu daha önceden yapmış bir makalenin referanslar bölümünden yararlanmakta fayda var diye düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz akademik başarı, yaşam becerileri ve üretkenlik üzerine yaptığım paylaşımları aycakaramanonline adlı hesabımdan yapıyorum. Onun dışında gerçekten sizin için çok yararlı olabileceğini düşündüğüm web sitemin de linkini buraya bırakıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklarsanız ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.